Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Pakistan'ın yeni lideri olmak üzere. Türkiye'nin düşmanı bizim düşmanımızdır. Ulusal basındaki haberlere göre, güvensizlik oylaması oturumunu yöneten Pakistan Müslüman Ligi Navaz'dan Meclis Başkan Vekili Ayaz Sadık, boşalan başbakanlık koltuğu için adayların gerekli başvuruyu gün içinde Meclis Başkanlığı'na yapmaları gerektiğini ifade etti. Sadık, yeni başbakanın yarın öğleden sonra mecliste seçileceğini belirtti. Ulusal Meclis kurallarına göre başbakanlık koltuğunun boşalması halinde meclisin tartışma veya başka bir iş yapmadan yeni Müslüman bir başbakan seçmesi gerekiyor. Başbakanlık için başvuran milletvekillerinden çoğunluk sınırı olan 172 ve üzerinde oy alan aday başbakan seçiliyor. Basında, PMLN lideri Şahbaz Şerif'in ülkenin yeni başbakanı olacağı iddia ediliyor. Pakistan Pencap Eyaleti Başbakanı olduğu dönemde FETÖ okullarını kapatan Şahbaz Şerif, Pakistan'ın Türk halkı aleyhine hiçbir şey yapmayacağını ifade ederek, Türkiye için iyi olan, Pakistan için de iyidir, Türkiye için kötü olan, Pakistan için de kötüdür, Türkiye'nin düşmanları, Pakistan'ın da düşmanlarıdır değerlendirmesinde bulunmuştu. Pakistan'da parlamentoda yapılan güvensizlik oylaması sonucu İmran Han hükümeti düşmüştü. Mecliste yapılan güvensizlik oylamasında Başbakan İmran Han'ın hükümeti 174 hayır oyu almıştı. Hükümet, mecliste yapılan güvensizlik oylamasında çoğunluk sınırı olan 172 oyun altında kalarak düşmüştü.